Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bugün biraz daha öğretmenlik tercihi yapacak olan arkadaşlarımız için konuşalım istedik. Onlardan çok sorular geldi bu aralar. Daha tercihler de başlamadı ama değil mi İlknur Hocam?
Evet. Evet, öğretmenlik seçelim mi, ne yapalım, hangi bölümü seçelim diye çok soran arkadaşımız oldu.
Ya da iki bölüm arasında kaldım hocam.
Hı hı.
İşte şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım, formasyon var mı diye soran arkadaşlarımız oldu. Şimdi İlknur Hocam, hadi sana da çok genel bir soruyla başlayalım.
Hı.
Sen olsan gene öğretmenlik seçer miydin?
Seçerdim.
Neden?
Zaten ben üniversiteye başlamadan önce de yine böyle formasyon artık olmayacak, işte Fen Edebiyat fakültelerinden yine işte öğretmen olunmayacak diye bir söylenti vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ben ona rağmen kadere kısmete seçmiştim. Yine olsam yine seçerdim herhalde.
Hı hı.
Çünkü
O zaman da formasyon belirli değil, değil mi?
o zaman da belirli değildi. Yani işte yok kaldırılacak muhabbetleri vardı, yok artık fen edebiyat mezunları öğretmen olmayacak muhabbetleri vardı falan. Ki benim hayalim de öğretmen olmak.
Hı hı.
Eğitim fakültesine de o zaman puanım yetmiyordu. Yani 50 binle.
Tıp gibiydi bizim zamanımızda bu arada.
<laughs> Evet, 50 binlerdeydi benim sıralamam ama eğitim fakültesi yazmanın imkanı yoktu.
Hı hı.
Yani ilk 13 bine falan girmen gerekiyordu. 20 bine falan girmen gerekiyordu ki eğitim fakültesine gidebilesin. Ben yine de yazmıştım yani.
Evet. Evet arkadaşlar, dolayısıyla şu noktaya da geleyim tam burada. Formasyon hala geçerli. Bir ara kalkmıştı. 1-1,5 sene kadar formasyon verilmedi.
Hı hı.
Daha sonra formasyon tekrar başladı geçen sene. Bu sene de gene verilecektir. Yani şu anda bu şekilde devam ediyor. Hocam işte 5 sene sonra ne olur? 4 sene sonra ne olur? 4 sene sonra ne olur bilmiyoruz yani arkadaşlar. Hani kimse bunun garantisini veremez.
Ya evet.
Bir dakika. Ama şu anda halihazırda devam ediyor ve devam edecek gibi görünüyor. Yani bana öyle geliyor. Hani kalkacak gibi gelmiyor bana. Yıllardan beri hep var formasyon. Sadece bir sene, 1,5 sene verilmedi, o kadar. Ben devam edeceğini düşünüyorum. Ama bunun bir kesinliği yok.
Yok.
Sonra Ahmet hocam niye böyle oldu, şöyle oldu demeyin.
Evet ya, bir de ben tercih ederken mesela şunu da düşünmüştüm. Ben şimdi matematik bölümünü tercih ettim.
Hı hı.
O zaman hani alanlarına bakmıştım hangi alanlarda iş bulabiliyor diye.
Hı hı.
Normal işte bir yani matematik mühendisi gibi hani bir yere girebiliyorsun denmişti. Ondan sonra bankalarda çalışabilirsin denmişti.
Hı hı.
En olmadı hani dershanelere girerim falan diye düşünmüştüm mesela.
Ya şimdi tabii hani ya şimdi matematik bölümü, fizik bölümü, kimya bölümü gibi bölüm mezunu olduğunuz zaman sadece öğretmenlik değil farklı şeylerde de girme ihtimaliniz olabiliyor.
Hı hı.
İşte yani araştırmacı, bankacı işte vesaire gibi şeyler olabiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte analist vesaire vesaire bir sürü olabileceğiniz şey var mesela arkadaşlar. Yani eğitim fakültesine girerseniz tabii ki direkt öğretmenlik olmuş oluyor. Ben eğitim fakültesi mezunuyum. Necati Bey Eğitim Fakültesi mezunuyum arkadaşlar.
Hı hı.
Fizik öğretmenliği bölümünü bitirdim ben de. Peki biraz da bu kendi okuduklarımızdan konuşalım mesela. Mesela Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesini ben Beğeniyor muyum mesela? Küçük bir şehir olmasına rağmen arkadaşlar mesela Necati Bey Eğitim Fakültesi eğitim fakültelerinin arasında iyi bir yeri vardır. Mesela hani eski bir fakülte, 90-100 yıllık bir fakülte. Dolayısıyla eğer ki öğretmenlik seçecekseniz Necati Bey Eğitim tercih edilebilir. Hocalarımız da çok iyiydi. Yani ben orada yüksek hani şeyde gerçi ben kendim yükseğimi doktoramı FEF'te devam ettirdim ama hani ben daha çok alana yöneldim o yüzden. Yoksa bizim Necati Bey Eğitim Fakültesi gayet iyiydi mesela. Sen Manisa'dan memnun muydun?
Yani memnundum. Küçük bir fakültemiz vardı.
Hı hı.
Sonrasında işte yeni binaya taşınma falan filan muhabbetleri vardı. Birazcık şehrin dışında kalıyor. Yani dağın başında gibi. Ama güzeldi yani hocalarımızdan falan ben de memnundum.
Yani öğretmen olacaksanız zaten biliyorsunuz KPSS var ileride.
Hı hı.
Dolayısıyla ben hani küçük şehirde olmanın da ayrı bir avantaj olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Ha, tabii ki büyük üniversitelerin eğitimleri daha iyi olabilir veya olanakları daha farklı olabilir ama biz öğretmeniz yani.
Evet.
Hani KPSS'ye girip atanmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hani özel sektörde olmayı düşünmüyorsanız eğer ben hani küçük şehrin de avantajlı olduğunu düşünüyorum ve böyle köklü fakültelere gidebilirsiniz. Daha iyi hocalar tabii ki önemlidir.
Evet.
O yüzden hani bence üniversiteden ziyade fakülte daha önemli diye düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun? Mesela Hacettepe vardı bizim şeyde.
Hı hı.
Ee,
Yani ben de öyle düşünüyorum. Sonuçta devlet memuru olmak istiyorsanız, yani KPSS'yi kazanıp atanmak istiyorsanız hangi üniversiteden mezun olduğunuzun pek bir önemi yok.
hı hı.
Ama yok işte KPSS önemli.
KPSS önemli sadece yani. Yani şu önemli ki hani girdikten sonra hiçbir zaman KPSS'yi unutmadan üniversiteyi okumanız lazım.
Evet, sürekli.
Yani son seneye bırakırsanız arkadaşlar atanamazsınız. Yani atanmakta zorlanırsınız ya da.
Hı hı.
Atanamazsınız demeyeyim, büyük bir laf olur.
Hı hı.
Ben atanamadım ama bir de bir. <laughs> Hani zorlanılıyor o zaman. Yani 2'de 3'te artık çalışmaya başlamalısınız arkadaşlar. Bir de bir atanabilmek için diye düşünüyorum.
Evet, yani bu konuda işte fen edebiyatı okuyacaksanız formasyon için işte nereden nasıl alınıyor, neler şartlar neler, ortalamanızı yüksek tutmanız gerekir mesela. Hani bunları hep değerlendirmeniz lazım tabii ki.
Hı hı. Yani çocukları sevmek lazım bir taraftan, bunu da söyleyeyim. Hani öğretmenlik istiyorsanız zaten öğretmenliği düşünüyorsa şu anda puanını almış bir kişi herhalde seviyordur ve ileride bu işi yapmayı planlıyordur.
Hı hı. Evet.
Peki İlknur Hocam, sence ilköğretimde çalışmak mı, ortaokul mu, lise mi?
Ya ben liseden çok memnunum açıkçası.
Valla ben de memnunum ya. Yani farklı şeyleri duyuyorum ya da mesela hani bazen şunu görüyorum.
Heh.
Ben de lisede en azından çocuklarla konuşunca hani anlıyorlar seni yani ne kadar hayta olsalar da.
Evet.
Hani şunu beklemeyin. Yani şimdi soranlar arasında hani sorulardan bazıları üzerinden de gidiyorum da yani şunu beklemeyin. İşte her öğrenci çok ilgili olacak. İşte bilmem ne olacak falan filan.
Yok onu.
Böyle bir durum yok şu anda arkadaşlar. Geçmişte de var mıydı bilmiyorum. Hani Hababam sınıfını bile izliyoruz, orada görüyoruz ya.
<laughs>
Yani Benim beklentim şu. Yani çok terbiyesizlik yapmasınlar. Anlaşmanın bir yolunu bulabiliyoruz diye düşünüyorum ya. Yani
Evet evet. Ya bir de hani senin dediğini anlayabiliyorlar. Tamam hani daha farklı yöne çekmek isteyen öğrenciler falan da olabiliyor ama genel anlamda birbirimizin ne demek istediğini anlayabiliyoruz.
hı hı. Evet.
İlkokul çocuğunla bunu yapamıyorsun. Yani şimdi ha, onun yolu da vardır da biz bilmiyoruz.
Ya onun da yolu vardır. Biz şu an onun eğitimini almadık yani.
<laughs> Evet.
Ama hani ya sana hitap eden şeyi sen bilirsin değerli arkadaşım. Ha sen diyorsan ki ben okul öncesi çocuklarıyla iyi anlaşırım, o zaman onu seç.
Hı hı. Evet evet.
Veya ben lise çocukları iyi anlaşırım, o zaman onu seçmelisin. Ha, ben atamaya bağlı olarak seçim yapacağım diyorsan şu anda ataması en iyi olan biliyorsunuz ki okul öncesi.
Okul öncesi.
Sonra özel eğitimin mesela ataması iyi gidecek gibi görünüyor. Bunlar düşünülebilecek şeyler arkadaşlar.
Evet, ya ben mesela geriye dönüp baktığımda hani en çok zaten lise hayatımı sevmiştim. Hep lise öğretmeni olmak istemiştim. Yani hani bu sizin içinizde olan bir şey oluyor herhalde. Ya da ben mi duygularımla çok fazla hareket ettim bu süreçte? Tabii birazcık mantıken de düşünmüştüm hani.
Ben daha çok üniversite hayatımı sevdim. Ben de üniversite öğretmeni olmak <laughs> istiyorum zaten.
Evet bak doğru söylüyorsun. Ben mesela en çok lise hayatımı sevmiştim hani okuma açısından.
Hı hı.
O yüzden de lise öğretmeni oldum.
Evet. Peki sorunun üstünden de ilerleyelim. İlknur Hocam, bu soru sana gelsin o zaman.
Tamam.
İlk mat atama ve okuması daha kolay lakin lise matematik daha prestijli. Ataması ve okuması daha zor. Arada kaldım. Ne dersin hocam?
Yani burada şimdi ilk
Lise matematiği daha prestijli görmüş arkadaşımız.
<laughs> Ya şimdi burada tabii ki sizin bu konuda ne düşündüğünüz, yani tam prestij var da hani hangi okulda kurumda çalışsanız daha mutlu olursunuz. Bu daha önemli.
Evet.
Bir de atama da çok önemli tabii ki. Yani hani lise matematik öğretmeni heh, şu anda ilk matın ataması daha iyi.
İlk matın ataması daha iyi değil mi?
Ama baya baya açığı kapattık sanki bu son alımda.
Ya ben şöyle düşünüyorum yani zaten hani bütün öğretmenlikler aynı şeyde, aynı durumda.
Hı hı.
Yani hani ilk mat daha prestijli ya da lise mat daha prestijli denemez bence. Yani hepsi aynı yani.
Bence de atandıktan sonra herkes eşit olmuş oluyor.
Heh, aynen yani herkes eşit arkadaşlar.
Yani.
Hepsi öğretmen. Dolayısıyla bilemiyorum yani size hangisi daha uygunsa onu seçmelisiniz yani. Atamalar düşünülebilir işte bu anlamda.
Hı hı. Ya ben olsam şu anda hani atamaları düşün.
Yine lise mat mı diyorsun?
Ya bak şu yok.
Bu arada aralarında geçiş var mı? Yok.
Aralarında herhangi bir geçiş yok. Ama şu anda hani mesela düşünüyorum
Sen çabuk bitir.
ilköğretim matematiği tercih ederdim herhalde ben olsam.
Evet. Peki sosyal bilgiler öğretmenliği hakkında içerik, ders hayatı, ilköğretimdeki önemi hakkında ne söylersiniz?
Yani arkadaşlar dediğimiz gibi iyi bir okulda ya da öğrencilerin dersi önemsediği bir okulda olursanız bütün dersler önemseniyor.
Hı hı.
Öğrencilerin önemsemediği bir <laughs> okulda olursanız bütün dersler önemsenmiyor yani.
Bütün dersler önemsenmiyor.
Aslında genel olarak böyle söylenebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Ya bak ben lisede matematik öğretmeniyim. Benim dersim bile önemsenmiyor mesela. Hani normal bir Anadolu Lisesi'nde görev yapıyorum.
Evet.
Bazı öğrenci çok önemsiyor. Tamam üniversite sınavında çıkıyor falan diye ama önemsemeyen öğrenci için de ben matematikten kalsam da olur diyor mesela.
Hı hı. Evet.
Diğer derslerden ortalamamı yükseltir geçerim diyor.
İki tane etken var ya. İşte hani geçen gün konuşuyorduk ya İlknur.
Hı hı.
Bir hani dersi iyi anlatmak önemli. Bir de öğrencilerle iletişim kurabilmek önemli yani.
Evet.
Hani bir alan hakimiyeti, bir de iletişim, eğitim bilimi gerçekten yani.
Evet evet.
Hani ikisi önemli nokta aslında. Yani bu size kalıyor biraz aslında. Senin ruhuna ne kadar uygun bu öğretmenlik önemli olan o bir taraftan. Peki İlknur Hocam hala FEF okunur mu? Fen Edebiyat Fakültesi.
Ya ben ben olsam okurdum herhalde ya.
Yani bence de okunabilir yani.
Ama hani mesela ben de olsa hani mesela şey şimdi tarihi bitirdikten sonra bir yere girip çalışman daha düşük bir ihtimal oluyor. Yani mesela heh, heh, sayısal branşlar daha iyi diye düşünüyorum bu konuda.
Yani sayısal branşlarda daha iyi diyorsun yani.
Çünkü hani öğretmen olamasan da,
Ama tarih bitirirsen de şeyde çalışırsın, dershanede çalışabilirsin mesela.
evet, öyle çalışabilirsin.
Özel okulda olabilir.
Ama hani ben özel sektörde hani fabrikada mesela kimya bitirsen kimya mühendisi olarak da bir yere girebilirsin diye düşünüyorum.
Evet. Peki formasyon hala var mı? Var.
Var.
4 sene sonra hala olur mu? Bilemeyiz.
Olabilir.
Olabilir, olmayabilir. Olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Çocuk gelişiminden öğretmen olabilir miyim? Olabilirsiniz arkadaşlar.
Olabilirsiniz.
Çocuk gelişimi artı formasyon alırsanız okul öncesi öğretmeni olursunuz. Antrenörlük yazmak istiyorum. Formasyon kalktı mı?
Yok, kalkmadı.
Formasyon kalkmadı. Formasyon duruyor arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji mi yoksa fen mi? Bence fen. Çünkü alımı daha iyi oluyor.
Bence de fen.
Ama size kalmış. Yani daha çok seviyorsanız hangisini seviyorsanız o.
Sence fen mi kimya mı mesela?
Ya ben hani fende alım biraz daha iyi. Gerçi çok da hani mezun da çok oluyor. Vallahi ne bileyim ya. Tabii fen bitirdiğin zaman şey ortaokula hitap ediyorsun. Bir de o var.
Hı hı.
Ben olsam bunların arasında gene fiziği seçerdim ya. <laughs> Ben işte yani bu ama sevdiğin şey önemli yani.
<laughs>
Ben fiziği bitirdim.
Evet.
Arkasından yüksek lisansımı yaptım, doktoramı yaptım. Yani bu sevdiğin şeyle alakalı biraz da yani. Hani ben bırakıp gitmedim bölümü mesela. Bırakan da çok oldu. Ben bırakmadım.
Evet.
Yani hangisini seviyorsan o bir şeyi seviyorsan yaparsın diye düşünüyorum yani. Peki sen o zaman matematik mi matematik öğretmenliği mi?
Ya bu konuda Matematik derdim ben.
Gene mi?
Yani şu anda matematik derdim.
Peki Ahmet Hocam, ben fen edebiyatı tercih edebilir miyim? Öğretmen olmak istiyorum ama puanım yetmedi. Edebilirsiniz arkadaşlar.
Edebilirsiniz.
İstediğim bölüm olan PDR ve psikolojiye puanım yetmiyor. Bir yıl daha sınava çalışmam ailemden dolayı mümkün değil. Ne yapabilirim demiş arkadaşımız. Yani bilmiyorum arkadaşlar.
O zaman.
Yani başka bir bölüm tercih edebilirsiniz ancak.
Hı hı.
Yani ya da çap yaparsın mesela.
Yani eşit ağırlıkta olan başka.
Başka bir bölüme girersin, çap yaparsın.
Hı.
Hocam ben bu yıl matematik yazıp 4 yıl sonra formasyon almayı düşünüyorum. Bu çok mu riskli olur? İlknur Hocam.
Ya ben aynısını yaptım tabii, riskleri var. Artıları eksileri de var. Ama denemeden göremiyorsun. Önümüzde bilemiyoruz.
Evet. Hocam öğretmenlikte üniversitenin önemi var mı?
Yok.
Yani KPSS'de girip atandıktan sonra yok.
Evet.
Mesela bizim bölüm, yani hani şöyle söyleyeyim ya da bölüm birincisi, ikincisi, üçüncüsü olup atanamazsan bir önemi var mı?
Yok.
Aslında hani çok fazla yok yani.
Yani ben Sivas'ta ilk atandım mesela. Benim yanıma gelen diğer arkadaş da Gazi Üniversitesi mezunuydu mesela. Hani ben Celal Bayar.
Yani İstanbul'da Marmara mezunları var falan.
Heh,
Tabii ki güzel. Yani eğitim kalitesi tabii ki farklı olabilir.
daha farklıdır tabii ki.
Ama KPSS'de atanmak önemli arkadaşlar bizde ya.
Hı hı.
Yani köklü fakülte olsun. Bence bu önemli yani eğitim fakültesi için.
Hı hı.
Yani mesela bizim Necati Bey'de hocaların pek çoğu kitap yazarıydı hani KPSS anlamında. Mesela bence bu iyi bir şey yani.
Evet evet.
Hele bazıları çok kaliteliydi. Yani bence köklü fakülte olması önemli yani. Eğitim kalitesi çok değişir mi İlknur Hocam?
Yani biraz değişir tabii ama çok değişir mi bilmiyorum. Tabii diğer üniversitelerin eğitim durumlarını falan.
Peki ilk matta ODTÜ'de İngilizce okumak zor olur mu sizce?
Bence zor olur.
<laughs> Bence de zor olur.
Yani ben yani bir de hani ne gerek var dedin.
Ne gerek var ki yani? İlk öğretim matematik öğretmeni olacaksın yani.
Heh,
Tutup da bunu İngilizce yapıp kendine bu kadar eziyet etmenin anlamı yok bence yani.
heh. Yani şimdi fen edebiyatta matematik okuyacağım desen, hadi diyeyim ki yarın öbür gün özel sektör düşünüyor orada hani dili de olsun falan. İlköğretim matematiği bitirdikten sonra tek gireceğin şey KPSS yani. Ya da dershaneler ya da özel okullar.
Evet. Peki İlknur Hocam, matematik bölümünün mezunu formasyonla ilköğretim matematik öğretmeni olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz arkadaşlar. İkisinin arasında bir geçiş yok. Matematik bölümünü bitirirsen formasyon olup lise matematik öğretmeni olursun. İlköğretim matematik öğretmeni olmak için ne yapmak lazım İlknur Hocam?
İlköğretim matematik öğretmenliğini okuman lazım.
Sadece ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünü bitirirseniz ilköğretim matematik öğretmeni oluyorsunuz arkadaşlar.
En çok matematikle ilgili soru gelmiş ya.
Evet. Sen matematikçisin, sana soruyorlar. Kime sorsunlar İlknur Hocam?
Evet.
Burada yılların matematik öğretmeni var. Peki, kamu yönetimi okuyup çift anadalla psikoloji yapıp formasyon alıp rehber öğretmen olabilir miyim? Ya bu olabilir ama o sadece hani bir ihtimal.
Yani yapabiliyorsanız
Çok şey bir ihtimal yani. Kamuya gireceksin, oradan psikolojiye çap yapacaksın, ikisini de bitireceksin.
kamudan oradan psikoloji.
Sonra bir de formasyon alacaksın. Yani bir sürü ihtimaller ihtimaller yani.
Çok uzun bir hedef.
Yani bunu hangi üniversitelerde yapabilirim diye de sormuştu arkadaşımız. Üniversite üniversiteye imkanlar değişiyor arkadaşlar. En iyi cevabı ilgilendiğiniz üniversitedeki öğrencilerden, mesela 3. 4. sınıflardan alırsınız. Yani kamuya girecek misin mesela atıyorum Marmara'da?
Hı hı.
O zaman Marmara'da kamu okumaktan olan 3. 4. sınıf öğrencilerini bulun. Artık bulursunuz siz yani gençsiniz ya. Yani ne bileyim Instagram'da girin grupla işte şeylere bakın hani ne bileyim diğer sosyal medyalarda girin bakın.
Hı hı.
Bulursunuz yani. Yani siz gençsiniz ya bulursunuz. Peki sosyal bilgiler öğretmenliği okuyorum. Aynı anda açıktan da çocuk gelişimi okursam okul öncesi öğretmeni olur muyum?
Olur.
Olursun. Çocuk gelişimini açıktan okuma imkanınız var. AÖF'te var arkadaşlar. İkinci üniversite olarak okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Formasyonunuz da varsa zaten sıkıntı olmaz. Zaten sosyal bilgiler öğretmenliği okuduğunuz zaman olmuş oluyor.
Evet.
Peki bu sene sözelden 34 bine girdim. Türkçe öğretmenliği okuyorum. Okul öncesinde de gelebilme ihtimali var. Sence hangisi İlknur Hocam?
Bence okul öncesi.
Yani okul öncesinin alımı şu an çok iyi. Önümüzdeki yıllarda da öyle gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Evet İlknur Hocam.
Hı.
Ne düşünüyorsun öğretmenlik hakkında?
Yani şimdi ben öyle
Memnun musun ya? 10 yılların matematik öğretmenisin artık.
memnunum. Geçen de hatta burada bir arkadaşla karşılaşmıştık.
Eyvah.
O da öğretmenlik okumuş, bitiriyor artık. Hani dershanecilik mi yapsam yoksa KPSS'ye mi hazırlansam arasında kalmıştı. Yani ben bulunduğum konumdan memnunum. Daha hani lise yıllarında bile aslında ben bu öngörüde bulunup şu anda babasının kucağında bağıran bir tane ufaklık var görüyorsunuz. <laughs> Yani ben öğretmenliği aslında çalışma saatleri açısından da birazcık tercih etmiştim.
Hı hı.
Sonuçta
Ya ben öğretmenliği yani şey açısından iyi diyorum. Hani istersen arttırabiliyorsun çalışma imkanını, istersen azaltabiliyorsun.
evet.
Mesela hani imkanlar açısından güzel. Ama dediğin gibi bence en önemlisi bu işi sevmek yani. Seversen yapabiliteni arttırabiliyorsun yani. Hani uğraşıyorsun, eğitimsel açısından bakıyorsun.
Evet evet.
Bakıyorsun başkaları neler yapıyor. Ben mesela hani iyi olan çocuklar anlatıyorlar şimdi. Şu hocamız diyor, Mehmet hocamız çok iyi diyor mesela. Ben soruyorum ya. Mehmet Hoca'ya da bakıyorum. Çocuklara soruyorum. Ne yapıyor hocanız diyorum.
Ne yapıyorum Mehmet Hoca?
Ya da kendim üniversitedeki hocalarımdan falan mesela örnek aldığım kişiler var.
Hı hı.
Kendi lisedeki kişilerimden, hocalarımdan. Hani bunları hep böyle kendime katmaya çalıştım. Şu an mesela dersine girdiğim çocuklar hani biraz övünmek gibi olacak ama hani çok severler beni yani.
Evet.
Mutlaka hani girdiğim okulun en çok sevdikleri hocalarından biri olurum. Çok da dersimi işlerim. Mesela bu sene son haftada dahil olmak üzere işledim mesela. Yani hani Ya işte sevmek lazım ya.
Sevmek ya, ben çok seviyorum.
Sevmek lazım.
Mesela şimdi çocuktan dolayı bu sene birazcık ara vermem gerekti falan. Ama mesela şu anda son bir ay kaldı diyorum.
Hı hı.
Hani özledim öğrencileri de falan. İşte ilk derse girdiğim zaman hani aklımdan düşünüyorum şunları söyleyeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım.
<laughs>
Bak şunlara da değinmem lazım falan diye. Yavaş yavaş böyle hani okul moduna girmeye başlıyorum böyle ya, hani.
Ya hani
Ve çok severek de yapıyorum.
hı hı, İlknur hocanız da gecelere kadar çalışır. Mesela İlknur anlatıyordu ya, hani İstanbul'da artık böyle hani akşam televizyonu kapatın, ben işte çocuklarla alakalı bir şeyler yapacağım. Proje yapacağım onlara falan, hani o dereceye getirmiştim olayı. Yani hani insan sevince böyle gecesini gündüzüne katıyor yani. Çocuklar için daha ne yapabilirim diyorsun.
Evet.
Yani şunu da yapsam nasıl olur? Bunu da yapsam nasıl olur? E, yani bu sadece öğretmenlik için değil geçerli aslında. Yani mühendis de olsan ne olursun ol, işi seviyorsan daha fazlasını veriyorsun. Daha mutlu oluyorsun. Daha çok çalışıyorsun.
Evet, sevmekle alakalı herhalde ya.
Zevk alıyorsun bunu yapmaktan.
Hı hı.
Sevmekle alakalı ya yani aynen öyle.
Bir de bu sizin kendi tercihiniz, kendi isteğiniz olsun.
Tabii, evet. Kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Yani sadece şu işte ataması çok yüksek diye sadece seçmek doğru değil yani.
Yani kendinizi düşünün arkadaşlar. Yani 5 sene, 6 sene, 10 sene geçmiş olsun. Mesela nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz? Mesela hani bir mühendis olup bir fabrikada çalışıp işte bir şeyleri tasarlarken mi kendinize hayal ettiğinizde daha mutlu oluyorsunuz? Yoksa bir kurumda öğretmen olarak çalıştığınızı düşündüğünüzde mi daha çok mutlu oluyorsunuz? Yani bir düşünün, ona göre karar verin aslında yani.
Bir de bunun için çabalarken de düşünmek lazım. Direkt o durumlara gelemiyorsun ki.
Evet.
Yani öğretmen olup KPSS'ye yıllarca çalışabilirsin. Mesela yani bu emeği vermeye hazır mısın?
Evet.
Yani diğer taraftan mühendis olduğun zaman da iş ararken kendini düşün. Belki asgari ücretle çalışacaksın, yıllar sürecek mesela. Bunları düşünmek lazım. Yani hangisine katlanabileceksin yani.
Evet. Hangisi senin için daha iyi, daha ideal?
Evet.
Herkesin ideali farklı sonuçta.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.